Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün yepyeni bir video ile karşınızdayız. Öncelikle arkadaşlar kanalımıza abone olup like atmayı unutmayalım, bildirimleri açalım, emeğe destek olalım arkadaşlar. Bugün e, yepyeni bir videoda dediğim gibi PES iki bin on üçe yeni bir yama gel geldi. Portikal nokta net e, yeni yamayı yayınladı. Yaması on numara olmuş. Beğendim, kurdum, oynadım. Güzel yama olmuş. Yeni transferler. Yani bu yama yaklaşık yedi buçuk gigabayt. E, yamanın linkini açıklamalar kısmına bırakıyoruz. Ama oyunun sıfır, sıfır hali olacak. Onu da açıklamalar kısmına atacağız arkadaşlar. Öncelikle e, şuradan şu şifremiz oluyor. Şuradan oyunun kuralım arkadaşlar. Aynen bu şekilde devam ediyoruz. Tabi sizde oyun e, kuruluysa sıfır hali, bunu siz e, ileriye sardırıp kaldığınız yerden bizi bekleyin, geliyoruz. Bunları buraya kopyala yapıştır yapıyoruz arkadaşlar. Yapıştır. Oyunun içeriği oldukça güzel. Beğendim ben. Yani siz de e, videoyu birebir takip ederseniz, e, oyunu kurmakta sıkıntı yaşamazsanız, yaşamazsanız daha önce e, bir yama daha videosu attım. Kuramayan arkadaşlar olmuş. Tabi neden kuramadıklarını ben bilemiyorum. Çünkü biz kurduk, biz test ettik. Yama çalışıyor, sıkıntı yok. E, bu yamayı da biz test ettik, çalışıyor. Şimdi yamayı test etmeden biz atmıyoruz, çekmiyoruz. Yani kimseyi kandırma amacımız yok burada. Şimdi e, yüklesin PES iki bin on üçü. Bunun crack'ını yapacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu sizin bilgisayarınız özelliğinize göre değişebilir. Evet, oyunumuzu kurdu arkadaşlar. Şimdi buradan crack'ını yapacağız biz. Kurdu, finish diyoruz. Buradan crack'a giriyoruz arkadaşlar. Bunları kopyalıyoruz. Buradan e, program Files'ta mı bizimki? Bizimki program Files'ta değil ama sizinki program Files'ta da olabilir. Benimki Konami burada. Buraya yapıştırıyoruz arkadaşlar. Bunlar için devam edip değiştiriyoruz dosyaları. Dosyaları değiştirdik arkadaşlar. Şimdi geri geliyoruz. Crack'ımızı yaptık.
Şimdi ikinci kısma geçeceğiz. İkinci kısmı da buradaki e, Portikal nokta parti bir, parti iki, parti üç, parti dörtleri tek bir klasörü açacağız. Yana tıklıyoruz sağa. Sağa tıkladıktan sonra klasörü ayıkla Portikal Gold Pata diyoruz. Ve hepsini gördüğünüz gibi parti bir tek tek ayıklıyor. Bunların hepsi buraya gelecek. Parti ikiye geçti. Sizin bilgisayarınıza göre bu e, değişkenlik gösterebilir arkadaşlar. İşlemi, hızlılığı. Şimdi bizde yaklaşık e, bir dakika falan sürüyor. İşte o kırk saniye falan diyor da. Bu kurulumunu yapsın, biz geliyoruz arkadaşlar. Videoyu ileri alıyoruz. Evet arkadaşlar, e, tamamlandı bizim e, dosyaları çıkartma. Burada lütfen okuyuz var. Burayı okudunuz zaten, bütün ayrıntıları gösteriyor. Belgelerim ve e, PES iki bin on üç e, adlı iki tane klasörümüz var. Burada Konami'yi kopyalıyoruz arkadaşlar. Pardon, PES iki bin on üçü kopyalıyoruz arkadaşlar. Burada belgeler kısmına geleceğiz. Evet, burada. Sizde burası boş olacak muhtemelen. Ben de e, Futbol iki bin yirmi ikide kurulu olduğu için bizde ekstradan o var. E, buradan geri geliyoruz arkadaşlar. Aynı şekilde. Evet, PES iki bin on üçe giriyoruz. Buradan kopyala diyoruz arkadaşlar. Buradan yerel disk C'ye. Sizde program files'tadır. Ben de program dosyaları x seksen altıda. Konami diyoruz. Burada giriyoruz. Buraya yapıştırıyoruz arkadaşlar. Hedefteki dosyaları değiştir. Ee, bunlar için hepsini yap. Devam. Devam ediyoruz. Ve arkadaşlar bunu e, buraya kopyalıyor. Oldukça uzun. Gördüğünüz gibi yedi buçuk gigabaytlık bir dosyaydı. Şimdi bundan sonraki işlem oldukça basit ama bir iki işlemimiz daha var. Onu da yapmamız lazım. Ondan sonra oyunu sorunsuz oynayacağız ama oyunu yönetici olarak çalıştıracağız. Bakın arkadaşlar, buraya dikkat edelim. Oyunu yönetici olarak çalıştırıyoruz. Yani aksi takdirde zaten oyun açılmayacak. Yorumlara da siz yazarsınız oyun açılmadı falan oldu filan oldu. Videoyu baştan sona kesintisiz bir şekilde izlemenizi tavsiye ediyorum. Şimdi bu e, kopyalamasını yapsın. Biz videoyu ileri sarıp geliyoruz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, son on saniyemiz kaldı. Bu uzun bir yama, yani yamanın megabaytı ve içerikleri bayağı yüksek. Yüksek olduğu için de böyle uzun sürüyor. Ee, şimdi burada yüz yaması olsun, işte grafikler olsun, bunların hepsini e, burada kopyalıyor arkadaşlar. Oyunu bayağı bir değiştiriyor. Zaten açtığımız zaman siz de göreceksiniz oyunu arkadaşlar. Evet, indirmesi, kopyalamasını yaptı. Şimdi dikkat edilmesi gereken bir husus daha var arkadaşlar. Bunu sakın es geçmeyin. Evet. Portakal nokta net klasörüne girdikten sonra arkadaşlar Manager sağa tıklıyoruz. Pardon. Sağa tıklıyoruz. Yönetici olarak çalıştır diyoruz. Ata diyor. Buraya tamam diyoruz. Şu an PES iki bin on üçü sağlıklı bir şekilde kurduk arkadaşlar. Şuradan setting'e bir girelim. Şuradan Full H D'yi seçelim. Buradan kontrol. Burada bu şekilde e, ayarları yapabilirsiniz. Tabi burada yönetici olarak çalıştıracağız. Sağ tıklıyoruz. Bir kez daha söylüyorum arkadaşlar. Yönetici olarak çalıştırmazsanız şöyle gösterelim. Oyun açılmaz. Yönetici olarak çalıştırıyoruz. Oyunumuz sorunsuz bir şekilde açılıyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, oyunumuz açılsın. Evet. Gördüğünüz gibi oyunumuz sorunsuz bir şekilde açıldı arkadaşlar. Evet, şimdi biz kolu ayarlamamışız. Şu kolu ayarlayalım arkadaşlar. Ayarladın mı? Yok, kol ayarlı değil. Niye kol ayarlı değil? Şimdi böyle göre şeyimiz yan. Şuradan bir biz kol ayarlarımıza bir bakalım arkadaşlar.
Şuradan niye kolu devreye koymadı? Biz bir kol ayarlayıp hemen girelim artık. Kolumuza bir nebze ayar verdik, verdik, geldik. Ne oynayalım, ne oynayalım? Şöyle bir gösterelim size. Fenerbahçe kim yapalım? Galatasaray yapalım, klasik derbi. Stadyum gördüğünüz gibi, yani burada bayağı bir stadımız var. Atatürk, Gaziantep falan filan, işte Şükrü Saracoğlu diyelim. Ya da fazla uğraşmayalım, oyun planlarına girelim. İrfan Can Kahve, Sangane, Tisserand, o üç beş iki oynuyor. Evet arkadaşlar, maça başlıyoruz. Gördüğünüz gibi Halil Dervişoğlu, Süper Lig, Ülker Şükrü Saracoğlu Stadyumu diyor. Evet, kim o? Mert Hakan Yandaş. Muslera'yı görüyorsunuz. Kaleci Mert. O Babel'in pembe saçları. Başka kimler var? Şöyle bir bakalım. Yani burada tanıdığımız başka kimler var? Hepsini tanıyoruz da Tisserand şu. Tamam. Şu Mert Hakan Yandaş. Şu Brisya yirmi altı Brisya olması lazım. Kim var? Babel'i tanıyoruz. Muslera'yı. Hani sim olarak değil de hepsini yirmi altı bakalım. Yok, Zayış'mış. Biz Brisya dedik ama Brisya on birmiş arkadaşlar. Evet, kaleye Berke'yi koydu. Evet, gördüğünüz gibi çimlerimiz bile Full H D. Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yamamız bu şekilde. Yani burada kol ayarlarını yapmanız lazım. Evet. Vurduk orada. Orada bir daha vurdu Mert Hakan. Evet arkadaşlar, yamamız sorunsuz bir şekilde çalışıyor. Sıkıntı yok. Yok kuramadım, yok işte şöyle oldu böyle oldu demeyin. Oyunun sıfır halini kurmanız lazım. Bakın tekrar ediyorum, sıfır halini ve yönetici olarak çalıştıracaksınız. Kanalımıza abone olup e, bildirimleri açmayı unutmayalım arkadaşlar. Emeğe, e, emeğe destek verelim. Burada bir emek var. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. İyi seyirler diliyorum.